Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.
Yoğun bakımda koah hastalarının tedavi aşamaları ile ilgili bilgi almak isteyen izleyicilerimiz.
Şimdi ne yazık ki Türkiye'de koah hastası sayısı çok yüksek ve giderek de artıyor. Çünkü sigara tüketimimiz çok fazla ve sağlığımıza dikkat etmeyen bir toplumuz. O nedenle koah hastalarımız çok fazla. Koah hastası niye yoğun bakıma düşer? Yoğun bakıma düşmesinin nedeni üzerine eklenen bir zatürredir, gripal bir enfeksiyondur ve herhangi bir kimsede sorun yaratmayacak bir gripal enfeksiyon bir koahlı hastada ciddi solunum yetmezliği yaratır. Çağdaş yoğun bakım tedavileri ya da çağdaş koah hastasına yaklaşım açısından bakıldığında dünyada çok önemli değişimler oluyor. Hastaların entübe edilmeden, solunum cihazına bağlanmadan bir takım başka desteklerle bu atakları, bu alevlenmeleri atlatmak, geçirmek çok çok önemli. Neden önemli? Eğer entübe oluyorsak ve yapay solunum desteği alıyorsa bu koahlı hastalar, bu koahlı hastaların yapay solunum cihazının bazı fonksiyonları nedeniyle akciğerleri zaten zayıf, zaten hasarlı, daha da hasar görmesine neden oluruz.
Evet.
Ve her tekrarlayan atakta koahlı hastaların durumu giderek kötüleşir. Bu nedenle alevlenmelerde, koah akut alevlenmelerinde ekstrakorporeal destek sistemlerinin kullanılması çok çok önemlidir. Bu ne demek? Kanın içindeki oksijen ve karbondioksit değişimini bir cihaz aracılığıyla yapmak. Solunum makinesiyle değil, başka bir cihaz aracılığıyla yapmaktır. Bu geleceğin tedavisi şeklindedir. Biz de bunu çok sıklıkla uygulayabilen ve şu anda da en çok uygulayan hekimlerden biri olarak bu tedavinin etkinliğine çok inanıyorum.
Evet. Peki yoğun bakım tedavi süresinden sonra hastalarımız nasıl kendilerine dikkat etmeli? Nasıl bir tedavi aşaması kendilerini bekliyor sonrasında?
Yoğun bakım kritik hastanın tedavi edildiği yer, bakıldığı yer demiştik. Bu hastaların tabii ki bu süreçleri sırasında çok çok yoğun, çok yorucu, bir yandan tedavi ederken bir yandan da hasta edici tedavilere maruz kalması söz konusu.
Taburcu sonrasında.
O nedenle yoğun bakımdan çıktıktan sonra ciddi problemlerle çıkan hastalarımızın sayısı da çok fazla. Bu ne demek? Bakıma ihtiyaçları devam edecek. Bir kısım hastalarımız evde bakım süreçleriyle yaşamına devam edecekler. Bir kısım hastalarımız ise rehabilitasyon gereksinimleriyle taburcu olacaklar.
Yoğun bakım hastası yoğun bakımdan çıktıktan sonra nelere dikkat etmelidir başlığında bir şey vermek çok zor. Çünkü çok değişken standartlarda hasta taburculuğu söz konusu. Bu sorudan şu iki probleme çıkıyoruz. Türkiye'de evde bakım, Türkiye'de rehabilitasyon. Ne yazık ki ikisi de çok büyük bir sorun arz ediyor. Şu anda yoğun bakımların önemli sorunlarından biri evde bakıma hasta gönderememektir. O nedenle yatak işgalleri çok yüksek orandadır. Muhakkak eğitimsiz biz bu hizmeti yürütebilmemiz mümkün değil. Bu programa başlarken anesteziyoloji ve reanimasyon tanımından giderek bunu cevaplamak istiyorum. Reanimasyon yeniden canlandırmak, hayata döndürmek, yani yaşamda tutmak. Bizim fonksiyonumuz yaşamda tutmak. Yoğun bakımların ölüm yeri olmadığını artık insanların kabul etmesi gerekir. Yoğun bakıma giden insanlar ölecektir yaklaşımı nedeniyle bize olması gereken destek verilmemekte. Biz yaşatmak için varız. Hastalarımızı hayatta tutmak için varız. Oraya giren hasta ölür yaklaşımı, bize olan bu olumsuz tutum ne yazık ki bütün kademelerde bizim olumsuz şartlarda çalışmamız olarak yansıyor. Bu değişmediği müddetçe yoğun bakımın bir adım öteye gitmesi mümkün değil. Tabii ki yoğun bakımda çalışacak personelin doktorudur, hemşiresidir, yardımcı sağlık personelinin etkin eğitimi çok önemli.
Ailesi.
Fakat burada da çok önemli açıklar var. Yoğun bakım yan dal uzmanlığı gibi bir ucube çıkarıldı. Bu ucubeye karşılık yine bir sonuç yok, yine sonuç yok, bir gelişme kat edilemiyor. Yoğun bakım şu anda aslında can çekiyor.
Orada motivasyon, psikoloji, destekleyici olarak ailelerin sizlere destek olması çok çok önemli bir rol olduğunu düşünüyorum.
Şimdi şöyle, oradaki yataklar hepimiz için. O yataklarda hepimiz yatabiliriz. Her kademeden insan ben orada yatmam diyemez, oraya yatabilir. Biz de bir kere bunun bilincinde olmalıyız ve bu hassasiyetle yaklaşmalıyız.
Evet.
Ötesinde bizim medikal desteklerimiz dışında bir takım alternatif desteklerin de yoğun bakıma girmesi gerekiyor. Yurt dışında birçok merkezde bir takım alternatif yöntemlerle gerek hasta, gerek hasta yakını, gerekse de çalışanların motivasyonunu arttırmak için bir takım girişimler yapılıyor. Bunlar ortamın, fizik ortamın şartlarının düzenlenmesi, personel açısından daha rahat çalışabilir bir ortam yaratılması, dinlenme alanlarının, kendilerini yenileme alanlarının sağlanması, Çok önemli. Toplantıların, eğitim toplantılarının, sosyal toplantıların sürdürülmesi çok önemli. Hasta ve hasta yakını ve yine personel açısından da çok önemli olan başka alternatif yöntemlerse Reiki, biyoenerji gibi uygulamaların, spiritüel bazı uygulamaların yoğun bakıma sokulması, bunlar çok önemli katkılar oluşturuyor. Amerika'da bazı yoğun bakımlarda Reiki klinikleri var. Her yoğun bakımda ibadet alanları var. Her dini kapsayan. Bu Avrupa'da da böyle birçok yoğun bakımda ama Türkiye'de böyle bir şey yok. İnsanlar bu spiritüel desteklerini alamıyorlar. Sadece tek aldıkları destek doktorun diyeceği iki olumlu cümle. Yoğun bakım doktorunun olumlu konuşması ise çok zordur. Çünkü yoğun bakımdan hastasını çıkartacağı güne kadar hep tedbirli konuşmak zorundadır. Birkaç dakika ya da saat sonra ne olacağını bilmesi mümkün değil. Bu desteklerin sağlanabildiği ortamların olduğu yoğun bakımları özlemim hala devam ediyor. Umudumu kaybetmedim.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.